Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Japon mimarlık ofisi Kazuto Nishi tarafından tasarlanan Taisei Evi Japonya'da yer alıyor. Kalabalık bir aile için tasarlanan yapı yoğun bir caddede konumlandırılmış, böylece şehire kolay erişim mümkün kılınmış. Çatıda eğimli bir derecelendirme sistemi uygulanarak eve alansal bir avantaj yaratılmış. Hem mobilyalarda hem de yapı malzemelerinde tercih edilen ahşap tasarımın odak noktasına oturmuş. Evin girişinde çatı eğimine entegre edilen bir atriyum konumlandırılmış. Böylece ailenin bir araya gelebileceği bir alan yaratılmış. Taisei Evi ferah tasarımı ve fonksiyonel yapısıyla sahiplerine huzurlu bir hayatın kapılarını işte böyle aralamış. Güney Koreli mimarlık ofisi GAON tarafından tasarlanan Cafe 09 Piora, Dangjin'de yer alıyor. Orman arazisinde konumlandırılan yapı, çevreye etkisini en aza indirmek amacıyla hilal şeklinde tasarlanmış. Betonarme zeminle ve yerden yükseltilen yapı kullanışlı bir veranda oluşumuna imkan sağlıyor. Böylece eğimli peyzaj şartları avantaja dönüştürüyor. Yapı malzemesinde ağırlıklı olarak tuğla tercih edilerek iç ve dış mekan boyunca sürdürülmüş. Veranda tavanına yerleştirilen LED aydınlatmalar sayesinde mekanın görselliği vurgulanmış. Cafe 09 Piora, eşsiz doğası ve entegratif tasarımıyla huzuru arayanlar için ilk durak olmuş. Şilili mimarlık ofisi DRAA tarafından tasarlanan Komorebi Evi Frutilara'da yer alıyor. Şehir hayatından uzakta ormanlık bir arazide konumlandırılan yapı iki kattan oluşuyor. Eğimli bir araziye sahip olan yapı yerin altına saklanan çelik direklerle tabandan yükseltilmiş. Böylece olumsuz doğa şartlarına meydan okuyan bir tasarıma imza atılmış. Doğayı evin merkezi haline getirmek amacıyla geniş çerçeveli camlar tercih edilmiş. Böylece aydınlık bir mekan sağlanırken doğanın hazzı iç mekan boyunca sürdürülmüş. Komorebi Evi doğayla bütünleşen tasarımı ve fonksiyonel yapısıyla konforlu bir yaşam için gerekli koşulları sağlamış. Nijeryalı mimarlık ofisi Mikdey tarafından tasarlanan Softcom Head Office'i Lagos'ta yer alıyor. Yapı, çevredeki manzaraya erişim ve aydınlık bir iç mekana sahip olmak amacıyla minimalist bir yaklaşımı benimsemiş. Bu doğrultuda tüm iç mekanın renk paleti doğal renklerle kombine edilmiş. Böylece çalışanlara samimi ve ilham veren bir alan sunulmuş. Etkileşimli bir çalışma ortamı için odalar cam panellerle bölümlendirilmiş. Böylece kolektif bir ortamın zemini hazırlanmış. Softcom Head Office'i yaratıcı tasarımı ve minimal çizgisiyle mimari ve hayal gücü arasında samimi bir diyalog yakalamış.
Amerikalı mimarlık ofisi Maria Milans tarafından tasarlanan Camp O evi Catskill Dağları'nda yer alıyor. İki kattan oluşan ev eğimli araziye uyum sağlamak için farklı yüksekliklerde oluşan blokların üst üste eklenmesiyle oluşmuş. Isı için doğu-batı cephelerinde açıklıklar yerleştirilmiş. Dış cephe kaplamasında meşe, huş ağacı ve akça ağaç kullanılarak doğayla uyum yakalanmış. İç tasarımda kullanılan ahşapla ışık ve renkleri yansıtan geleneksel bir form elde edilmiş. Camp O evi, kullanışlı tasarımı ve doğal yapısıyla sahiplerine içsel huzura kavuşacakları konforlu bir yaşam sunmuş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.